Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi
Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Bütün dünya inansa, bir inansa, Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Suyunu taşına toprağına, imkan kadar bir tek dostuma. Cennetim, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.
Pardon.
Ama çok pardon. Harika.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Sayın Osman abi. Evet, buradayız. Şimdi tekerlek sandalye uğurlu olsun. Gel.
Evet. Kaan, hayırlı olsun, güle güle kullan. Şimdi kullan bakalım, bir görelim nasıl olmuş. Açık mı? Açık herhalde.
Vay. Bir de ayna lazım.
Halil Yüksel'i tekerlekli sandalyesini almak üzere davet ediyorum.
Geriye de gittiği için ayna lazım bir de.
Burada dursun ya da fotoğraf çekeceğiz. Evet. Öbürleri? Ha. Evet, peki. Hayırlı olsun. Güle güle kullan. İşitme cihazı. Evet. Al.
Selahattin Uğur Bugay'ı işitme cihazını almak üzere davet ediyorum.
Şükrü Hanım şöyle
Başkan.
Engeller Haftası başlaması nedeniyle Bodrum'un engelli vatandaşlarımızla beraberiz.
Bugün burada bizlerle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Onların bazı ihtiyaçları vardı.
Bodrum Kent Konseyi Engelliler Meclisi önündeki alana Yahşi Özel Eğitim Uygulama Merkezi'nin atölye çalışmaları ve Bodrum Kent Konseyi Engelliler Meclisi'nin resim sergisinin açılışını yapmak üzere geçilecektir.
Onları hep beraber gidermeye çalıştık. Amacımız bütün Bodrum'da engellileri kaldırmak. Onlara da rahat bir yaşam sürdürebilmek. Onun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Çünkü benim geçmişimde de onlarla beraber güzel anılarım var.
Tüm konuklarımızı davet ediyoruz.
Birçok ilkokulun temellerini, onlar için yapılan okulun temellerini de beraber atmıştık bu kardeşlerimle.
Programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.
Şimdi bakıyorum ki hepsi okumasını söktü. Cep telefonundan bana mesaj da atıyorlar. Bu ilerlemeyi gördükçe ne kadar doğru yaptığımızı, onları topluma nasıl kazandığımızı canlı olarak kendim yaşıyorum. Bu için çok mutluyum. Onların da mutluluğu için elimden gelen ne gerekiyorsa yapmaya devam edeceğim.
Efendim, Engelliler Günü ile ilgili hem bir neler söylemek istersiniz?
Engeller günümüz kutlu olsun. Bütün engellilerimize günlerinin kutlu olmasını diliyorum. Engelli okullarımız, rehabilitasyon merkezlerimiz güzel bir program yaptılar. Çocuklarımız eğlendi. Bugünler tabii engelli çocuklarımızın, insanlarımızın sorunlarının çözümü için bir vesile oluyor. Onların bütün sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. İhtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Bugün de yine 6 engellimize tekerlekli sandalye ve akülü araba verdik. 2 vatandaşımıza işitme cihazı, bir vatandaşımıza korse verdik. Ve onların dediğim gibi sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. Bütün kamu kurum ve kuruluşlarımızla beraber, belediyelerimizle beraber onların önündeki engelleri kaldırmaya çalışıyoruz. Bütün engellerimizin Engeller Günü kutlu olsun diyorum.
Söyleyip ne istediğinizi anlatın.
Gülsiye Duran benim ismim. Torunumun adı da Gülsiye Duran. Ben bütün yetkililere, başbakanımıza, Bir isteğim var. Bütün dolmuşlarda küçük görmesinler bize. Biz küçük değiliz.
Hı hı.
Onun için küçük gözlü bakıyorlar. Dolmuşta almak istemiyorlar.
Dolmuşlar.
Evet. Ondan sonra ben torunumu bütün doktorun programını Seda Sayan kim olursa hocalardan, bütün büyük insanlardan yardım istiyorum. Epilepsi hastası. Yürüyemiyor, konuşmuyor. Ayda 3-4 kere nöbet geçiriyor. Yani bir çare. Annesi bıraktı gitti. Torunum ben bakıyorum. Doğduğu andan beri ben bakıyordum zaten torunuma. Annesi bir sene oldu bırakıp gideli. Torunum ben onsuz yaşayamam, o bensiz yaşayamaz.
Bayram. Bakalım bakalım. Adın soyadın, kaç yaşındasın?
Adam 36 yaşındayım.
Bu yeni araban var. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim. Olanlar vesile olanlar Allah razı olsun.
Tamam. Bir kullan bakalım.
Halil. Halil.